Hayır.
Gene rakamlı mı?
<laughs>
<laughs>
üç yıl kontrat istemem, bir yıl isterim. Televizyonlarda çok aldığım paraları konuşmayın. Cep telefonuna bakarak oyuncu, yani izleyerek kısa bir videosunda oyuncuyu beğendim ve getirdim.
Sergen Yalçın. Lay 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 lay.
Değil mi? Sergen Hoca devam ediyor. Zaten normalde devam etmemesi zaten ilginç olurdu hakikaten. Ama bir yıl istiyor hoca sözleşmeyi. Zaten öyle de gelmişti. Bir yıl konusu önemli, önemli mi?
Bir yıl konusunun bir çok önemli. Bir yıl konusunun soy kurucusu kimdir Türkiye'de? Soy kurucusu.
Güzel bir soru. Geçen
Türkiye'de antrenörlükte bir yıl kontrat bitti abi.
Mustafa Denizli. Çok net hatırlıyorum. Evet, Mustafa Hoca.
Bitti abi.
Doğru hatırlıyorum.
Sergen Yalçın'da ben kişilik farklılıklarını görmekle ben Mustafa Denizli şeyi görüyorum. E, yapısı görüyorum. Aynı kişilikler değil ama
Niye acaba bir yıl?
Abi biliyor.
Düş...
abi biliyor adam, zeki adam.
Hayır biliyor. beş yılda imzalasa o sezon eğer işler iyi gitmemişse, sıkıntılar olmuşsa
E tam bir kağıt parçasına imza atıyorsun abi.
hayır sözleşmesine son verilecek ya da ayrılmak zorunda kalacak. E, isteyemeyeceğine göre <laughs> ben tam ben beş yıl anlaşmıştık bana dört yılı verin diyemeyeceğine göre şu son derece aynen son derece realist bir yaklaşımda bir yıl diyor.
Camianın çocuğu da onu yapmayacağına göre.
Ve e, önümüzdeki yıl yine başarılı olduğu halde bu sefer
Sen düşün, ben buraya imza bile atmadım.
mesela ma, ma, ma,
<laughs> Vallahi imza imza atmadım.
Gönüllere attın. <laughs>
hayır, hayır bir de masaya daha güçlü oturma, daha güçlü sözleşme alma imkanı da var.
Ghezzal'ın durumu kritik.
Değil bence.
Yani yok. Çok e, olumlu bilgiler, istihbaratlar gelmiyor.
Abi çocuk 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 istiyor da yani o yedirmezler sana bonservisiyle.
Rakam
Tekrar kiralık olursa başımızın tacı.
işte o da olur mu? O da bir soru işareti. Rozier zaten çok pahalı. Yani beş, dörtler, beşler konuşuyor.
Rozi'ye daha yakın diyorlar ama bilmiyorum tabii.
Milyon euro.
Sercan Sercan varken konuşmayalım.
Tabii o yüzde yüz çok hakim zaten Sergen. Dikme.
Ama Sergen Hoca konusunda şunu söyleyebiliriz. Yani ben kimsenin ne alacağına ne vereceğine karar veremem. Ama ben bundan yaklaşık bir iki üç hafta önce konuştuğumuzda lig bittikten hemen sonra ya baba bunun şıkı on beş ila yirmi milyon T L arasında bir rakamdır. O günkü döviz kuruyla işte on yedi desek iki milyon dolardır Türkçesi. Sergen Hoca T L bazında on beş ila on yedi, şey on beş ila yirmi civarında bir şeye imza atar. Ha ben Sergen Yalçın olsam e, ekibimi de düşünerek yirmi yirmi beş bandı ekip dahil yirmi yirmi beş bandı T L boyutunda bir şey isterim. Ve Beşiktaş'ta bu kadar bak sadece Şampiyonlar Ligi gelirinden otuz milyon euro e, Beşiktaş'ın cebine koyan yetmez. Yetmez. Ersin, yandan Utku, Rıdvan Yılmaz, Bunların hepsini Beşiktaş adına bir değere dönüştüren,
Larin.
Larin'i değere dönüştüren, Beşiktaş'ın e, oyuncularına değer katan bir hocanın da herhalde bir yirmi milyon lira gibi mütevazı, o koltuklar için mütevazı, senin benim hayalimde göremeyeceğim paraları isteme hakkı vardır. Ha, Beşiktaş yönetimi de on beşten kapı açar. Yani bugüne kadar buluşulmamayı ben anlamıyorum. Anlamadığım bir şey daha var. Bu buluşulmamayı sen ben konuşunca da Sergen Hoca'nın kontratını niye konuşuyorsunuz? Ya biz, biz Sergen Hoca'nın kontratını konuşmak zorundayız. Dikkat! Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. yedi Haziran saat yirmi iki kırk.
Niye konuşturuyorsun kardeşim? Atsana imzayı bitirdiğinde ligi. Sen de konuşturma.
İzleyicilerim, izleyicilerimizin Gürcan abi
Seni şampiyon yapmış, kupa kazandırmış. Mehmet'in dediği gibi altyapıdan oyuncu oyuncu oyuncular çıkarmış.
Abi tatil yapsın diyor abi. Kafasını dinlesin dedi başkan.
E yap, at imzayı, rahat rahat gitsin tatile.
aa, saat yirmi iki kırk mı? yedi Haziran saat yirmi iki kırk. Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın hocası yok.
Yok.
Yok. Üçünün hocası.
Yok tabii.
Doğru söylüyor.
Aynen.
Ee, Atilla abi mesaj atmış. Diyor ki Joseph Pengloş'un bir açıklamasını söylüyor. Fenerbahçe ve tüm kulüplerde fix bir yıllık sözleşmeyle çalıştı. En özgür, en dürüst, en anlaş, en dürüst anlaşmamış. Joseph Atilla Gökçe ya.
Atilla abi kim abi? Gökçe soy, soy ismini söyle.
Atilla abi derken
Biz bin tane Atilla var. Atilla abicim.
üçüncü Atilla'yı saysana bana.
Sevgili Atilla Gökçe abim.
Hadi Atilla Türkiye'de üçüncü Atilla'yı saysana.
Usta yazarımız.
Hadi üçüncü Atilla'yı saysana.
Ama şimdi hayır bizi hayır televizyonu yeni açan birisi şimdi Atilla.
Atilla'yı tanır. <laughs>
Atilla kim acaba?
Yani
Atil, Atilla Salah'ı.
Arkadaşınız mı,
beni
Belki
akrabanız mı?
görmek, beni görmek demek ama Atilla Gökçe'yi görmek demek.
Kim yani? Atilla Gökçe.
hayır belki Atil, At, Atilla Salah'ı yapmış.
Şahibi de Atilla Gökçe yan yana artık özdeşleşmiş.
Atilla Gökçe tekrar diyor ki Joseph Lengoş Fenerbahçe'de ve tüm kulüplerde fix bir yıllık sözleşmeye çalıştı. En özgür, en dürüst anlaşma dermiş Joseph Lengoş.
Doğrudur. Atilla abi dediyse doğrudur.
Hangi Atilla abi?
Gökçe.
<laughs> Üçüncü Atilla abiyi sayamadın yalnız.
<laughs> Şey, <laughs> sayamadım abi. Atilla Szalai var. <laughs> İkinci olsa. Ee, şimdi beş, çok sorular.
Atilla Gökçe bu arada bizim okulumuzdur.
Tabii ki canım.
Hocamız değildir. Bak onu Türkiye'de herkes yanlış biliyor. Asla Atilla Gökçe, Gürcan abi de beni de yetiştirmemiş ama bizim okulumuz olmuştur. Tıpkı Fatih Terim, Şenol Güneş, Mustafa dedi, hoca yetiştirmiyor. Lan ne yetiştirecek? Kim kimi yetiştirebilir? Delirtmeyin adamı. Kimse kimseyi yetiştiremez. Gürcan abi, ben Atilla abinin yaptıklarına bakarak gördük. O bizim okulumuz oldu, hocamız olmadı. Sorduk, cevap verdi. Ne yapalım dedik, cevap verdi.
Öyle öyle tabii ki.
Yani hoca yetiştirmiyor. Dünyanın en büyük geyiği Türkiye'de. Hoca yetişmiyor. E yetişmez hoca tabii. Kimse kimse yetiştiremez. Bu konu siyahla beyaz gibidir yalnız.
Bu ayrı bir konu. Başka bir program konusu ama haklı.
Bununla ilgili bir sene şey bir saat konuşurum. Kimse kimseyi yetiştiremez abi. Atilla Gökçe bizim okulumuzdur. Bakarız, sınıfına gireriz, ısınırız.
Peki. Şimdi Beşiktaş taraftarı ki madem anlaştı niye kırmızı vermiyorsunuz?
Kimle?
Sergen Hoca. Yani tamam da zaten bu malumun ilanı bilinen bir şey yani. Hani bence şu anda biz şunu yazsak. Beşiktaş Sergen Yalçın'a yola devam ediyor. Taraftar bir yıllık sözleşmeye imza attı. Başlığını versek, kırmızısını versek e, zaten hani neydi? Haberin mantığı, felsefesi köpek mi insanı, insan mı köpek?
Abi bak iki, iki, ay iki tarafta diyor ki Ah- Ahmet Bey diyor ki e, Sergen Hoca istediği zaman gelir imzalar.
Ya bu zaten bilinen bir şey. Doğru.
Sergen Hoca diyor ki benim Beşiktaş benim ailem, benim için hiç... E niye imzalamıyorsunuz abicim o zaman? Bak bu iki tarafta bunu diyorsa ve hala imza almıyorsa bir problem var demektir.
Siz konuşturuyorsunuz.
Ha bu para problemidir, başka bir şeydir, e, şudur bilmiyorum. Ama iki tarafta hala oturmuş böyle bir sezona rağmen sözleşmeyi uzatmamışlarsa, hoca gel ne yapıyoruz, kimi alıyoruz? Senin var mı listen? E, oturalım çalışalım. Bak e, önelemeler var, şudur budur. E, onu yapmamışlarsa, bunu dökmemişlerse, bunu e, konuşacak profesyonel ortamı yaratmamışlarsa hala bir, birbirlerine bir problem var demektir.
Aykut, sen çok iyi hatırlarsın Gürcan abi de. Ee, iki bin iki iki bin üç sezonunda Beşiktaş şampiyon oldu ve Galatasaray'ın hocası Mircea Lucescu'ydu. Rahmetli e, Özhan Canaydın Galatasaray'a ne dedi? Mart'taki seçimin sonrasında gönüllerin şampiyonunu getireceğim dedi, değil mi?
Yani
Fatih Hoca'yı.
Fatih Terim'le geldi, imzayı attı. Değil mi?
Aynen.
doğru.
Yani bak, şampiyon olamamış Galatasaray'ın ki çok başarılı hocası Lucescu'yu gönderiyorsun. Fatih Terim gönüllerdeki hoca diye getiriyorsun. Şimdi Sergen Hoca gönüllerdeki hoca mıdır?
Yüzde yüz.
Şampiyon olmuş mudur Fatih Hoca'nın o günkü durumundan farklı olarak?
Tabii olmuştur. Şampiyon da olmuştur.
E, niye imzalamıyoruz abi? Sergen Hoca gönüllerimizdeki hoca değil mi? Hepimizin gönlündeki, Beşiktaş'ta olmasak da gönlümüzdeki adam değil mi Sergen Hoca?
Ha, abi en son bunu Fikret Orman Şenol Hoca'ya yaptı. Sezonu şampiyon bitir imzalamıyor. Bak Temmuz'u buldu, Ağustos, Haziran sonunu buldu imzalamaları. Sonra bir araştırdık. Sezon içinde geçen yani milli takımı da çalıştırayım, Beşiktaş'ı çalıştırayım bir şey oluyor.
Bir zam muhabbet de vardı orada.
Ha bir, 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 bir durumlar oluyor. Fikret Başkan da oradan şey yapmış, e, takmış, <laughs> imzalamadı mesela.
Takmış.
Şeye kadar. E, sezon sonuna kadar. Ama herkes biliyordu bunun böyle böyle bir durum olduğunu. Şimdi, şimdi şey
Bir de şu şeyi bir geçelim ya. Artık dinleniyorlar falan, o işleri bir geçelim artık. Dinlenme meselesi falan bir geçelim yani. Beşiktaş on dokuz Mayıs günü, pardon on sekiz Mayıs gecesi Göztepe'de kupayı kaldırdı. on üç gün Mayıs'tan koy, yedi gün buradan koy, yirmi, yarın yirmi birinci gün. Hadi yola koyulacağız artık.
Son iki dakika.
Ben Sergen Hoca'nın kendi parasından ziyade Beşiktaş'ın bütçesini ve gelecek sezonki kadrosunu düşündüğüne eminim. Ama Sergen Hoca'nın hakkı olan parayı da verip, hocam sen şunu al da bu senin hakkın. Sen bizim evladımızsın ama sen bizi buralara taşıdın. Sen evin hayırlı evladısın. Sonra buraya gel tartışalım. Burayı konuşalım, tartışalım. Dövüşelim burada. Ama sen şu hakkını bir al. Sen bir hakkını al. Sonra dövüşelim sen.
Peki.
Abi Sergen Hoca değil de Bilic olsaydı bu pozisyonda. Bu, bu rakamlar konuşulmayacak mıydı abi?
Konuş.
Adam istemeyecek miydi bunları yani?
Gürcan abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.